Esma Hanım, programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. E, elinize emeğinize sağlık tekrardan. Bizler için hazırlamışsınız.
Teşekkür ederim.
Davetsiz Misafir ekibi olarak ben teşekkürlerimi sunmak istiyorum sizlere.
Teşekkür ederim. Sizin de ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun. Şimdi tabii çok güzel şeylerden konuşacağız ama nasıl başladı serüvenimiz kısmından başlamak istiyorum.
Afiyet olsun.
Hayalimiz miydi burası, böyle bir mekan?
Evet. Evet, ben on yıldır bu işi yapıyorum.
Hı hı.
Yani dışarıya evden sipariş yapıyordum.
Evet.
E, mutfağı ve yemek yapmayı seviyorum.
Hı hı.
İşte hayalimde vardı hep böyle küçük bir işletme yeri.
Hı hı. Sonra da açtık burayı.
Gerçekleşti işte çok şükür. İnşallah devamı da gelir. Güzel şeyler yaparım inşallah.
Hayırlısı olsun diyelim biz de aynı şekilde. İnşallah.
Yani yemeklerimiz güzel.
Hı hı.
Herkesin gelip bu güzel lezzetleri tatmasını tavsiye ediyorum.
Hı hı. İstiyoruz değil mi aynı şekilde?
Evet.
Gayet güzel. Peki ne zaman kurulduk Esma Hanım burası?
Yani beşinci aydayız.
Ortalama beşinci aydayız.
Hı hı.
Gayet güzel. iki bin yirmi beş Şubat ayı gibi aslında kurulduk diyebiliriz.
Evet. Hı hı.
Gayet güzel. Şimdi tabii ki de lezzetlerimi artık yavaştan geçmek istiyorum. Çünkü çok güzel duruyorlar. Hem göze hem damağa da hitap eden lezzetler diyebiliriz. Ne vardır bizim menümüzde? Neler yapıyoruz burada?
İçli köfte yapıyoruz.
Hı hı.
Kızartmalık içli köfte, haşlamalık.
Evet. İki çeşidimiz var aynı şekilde.
Bu evet yine Bingöl'ün keledöş yemeği, yoğurtlu, yöresel, evet.
Hı hı, yöresel tarz. Olmazsa olmaz diyoruz. Evet.
Şu yine Bingöl'ün menşur mastuvası, Sörine pel diyorlar.
Hı hı. Neler var içlerinde? Kıyma mı ağırlıkta genelde?
Şunun, hayır, bu burgul ve unla yapılıyor.
Kıymalı mı yapılıyor? Nasıl yapılıyor? Hı hı. Hı hı.
Şu yine pirinç bol tereyağlı.
Güzel. Evet, tereyağlar da güzel duruyor.
İşte şey şilkin diyoruz biz.
Tatlı o herhalde.
Evet, tatlı, krep gibi e, Bingöl pekmeziyle yapılmış.
Krepe gibi biraz. Hı hı. Hı hı. Yöresel tabii ki de.
Evet, tereyağı, evet, cevizli el açması baklavamız var.
Olmazsa olmaz ve baklavalarımız da var değil mi orada tatlılarda? Hı hı.
Öyle işte çok çeşidimiz var aslında.
Güzel. Evet. Bunlar gözükenler diyelim aynı şekilde ekranları da söyleyelim.
Evet, aha, evet.
Peki gözükmeyen kısımda neler yapıyoruz?
Hı hı.
Biraz onlardan da bahsedelim normalde.
Yani neler yapıyoruz? Bingöl'ün sarmamız var, evet.
Sarmalarımız da var galiba değil mi? Hı hı.
Ee, başka nelerimiz?
Güveçlerimiz var.
Güveç var, köfte var.
Hı hı. Güzel. Hı hı.
Hani çok çeşidimiz var.
Peki şimdi malzemelerimizin kalitesi de önemlidir. Burada yöresel bir tat sunuyoruz. Peki yöreden mi geliyor malzemeler? Neler kullanıyoruz?
Yani bizim burada yöreden şeyden alıyoruz, günlük alıyoruz.
Hı hı. Tabii taze olması önemli değil mi Esma Hanım o noktada?
Evet. Hı hı. Her şeyi günlük alıyoruz.
Hı hı.
Hı hı.
Cevizimiz zaten bizim yöremize ait.
Hı hı.
Kendi cevizimiz.
Güzel.
Pekmez yine Bingöl yöresine ait.
Hı hı.
Öyle işte yoğurdu kendimiz yapıyoruz.
Hı hı. El açması.
Ayranımızı kendimiz yapıyoruz.
Hı hı.
Yufkayı kendimiz açıyoruz. Böyle, evet.
Her şey. Bu arada siz bir ekiple mi çalışıyorsunuz yoksa tek başına mı yapıyorsunuz? Zorlanıyorsunuzdur diye düşünüyorum çünkü.
Tek başıma yapıyorum. Çok yoğun, çok zorlanıyorum.
Hı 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 hı.
Yani inşallah ileride.
Ama yemek yapmayı sevdiğimiz için herhalde çok fazla şey gelmiyordur size.
Hı hı. Evet, yani sevdiğin zaman her şeyi yapabilirsin.
Hı hı. Gayet güzel. Kimler?
Sevince güzel yani. Bıkmıyorsun.
Kesinlikle. Evet, daha artı bir yönüne bakıyoruz aslında o noktada.
Evet. Hı hı.
Kimler ziyaret ediyor burayı Esma Hanım daha çoğunlukla? Kimler geliyor?
Yani esnaflar geliyor, öğretmenler geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Jandarma, emniyet falan.
Herkes aslında burada değil mi?
Hı hı.
Güzel bir lokasyondayız çünkü aynı şekilde. Tabii bu noktada e, şu da akıllara geliyor. Biraz hijyen noktasında nelere dikkat ediyorsunuz?
Evet.
Hizmet sektöründeyiz çünkü özellikle restoran sektörü olduğumuz için. Neler yapıyoruz hijyen konusunda?
Yani hijyene çok dikkat ediyoruz zaten bayan olduğumuz için daha çok.
Hı hı. Evet, değil mi? Biraz daha artıdayız.
Aha, evet.
Hı hı.
Dikkat ediyoruz, temiz tutuyoruz.
Hı hı.
Yani hijyen ortamda açılıyor.
Hı hı. Hı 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 hı.
Baklavalarımız olsun, yufkamız olsun.
Ona göre dikkat etmiş oluyoruz.
Hı hı, evet.
Gayet güzel. Peki şimdi tabii toplu siparişler de sanırım alıyorsunuz.
Evet.
Onlara da biraz değinmek istiyorum. Neler yapıyoruz o noktada?
O noktada mesela inşaata yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, toplu mesela taziye yemeği olsun, mevlüt, kına.
Hı hı. Hı hı. Doğum günü belki değil mi?
Evet, aha, öyle şeyler yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani onlar da ne isterse artık güveç, aha, talebe göre.
Talebe göre. Aynen. Peki ne kadar öncesinden size rezervasyon yaptırmaları gerekiyor bu noktada?
Yani bir gün önceden.
Yeterli oluyor mu?
Evet.
Çok teşekkür ederim bu güzel sohbetiniz için Esma Hanım. Biz de bu uğurda davetsiz misafir ekibi olarak sizlere başarılar dolu bir hayat dilemiş olalım aynı şekilde.
Ben de çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Bizi seçtiniz, geldiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet efendim, Bingöl Genç'ten seslenmiş olduk sizlere. Ben muhabir Aylin Yıldız'la bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.